Apple, cihazınızı ve verilerini güvence altına almak için ürünlerinde iPhone'umu Bul adlı bir özellik ekledi. Fabrika ayarlarına sıfırlama yaptıktan sonra, eğer iPhone'umu Bul açıksa, iPhone'unuz iPhone sahibine kilitlendi ya da aktivasyon kilidi ekranını gösterecektir. Bu video, bu sorunu çözmek için bazı ipuçları sunacak. Eğer şifrenizi unuttuysanız, hadi başlayalım. İlk ipucu iCloud üzerinden aktivasyon kilidini kaldırmaktır. İkinci el bir iPhone'unuz varsa ve iCloud kilitliyse, iCloud aracılığıyla aktivasyon kilidini kaldırın. Önceki sahibiyle iletişime geçebilirseniz, iCloud web sitesini açmasını ve iCloud hesabına giriş yapmasını sağlayın. Oturum açtıktan sonra, ekranda iPhone'umu Bul seçeneğine tıklayın, ardından üst kısımda bulunan Tüm Cihazlar A tıklayın ve listeden kilitli iPhone'unuzu seçin. iPhone'u sil seçeneğini seçin ve ardından cihazı hesaptan kaldırın. Kilitli iPhone silinecek ve orijinal sahibinin hesabından kaldırılacaktır. İkinci ipucu, iPhone kilidini sahip etkinleştirme kilidini atlamaktır. AnyUnlock'u indirin, yazılımı yükleyin ve bilgisayarınızda başlatın. iCloud aktivasyon kilidini atla özelliğine tıklayın. iPhone'unuzu bir USB kablosuyla bilgisayara bağlayın. Cihaz bilgilerini kontrol edin ve kullanım şartlarını okuyun. İşlemi başlatmak için "Şimdi başlat" düğmesine tıklayın. Eğer cihazınız henüz jailbreak yapılmadıysa, Jailbreak'i başlat butonuna tıklayın. Daha sonra, aktivasyon kilidi otomatik olarak atlanacaktır. Cihazınız yeniden başlayana kadar bağlantıyı kesmeyin. Birkaç dakika bekledikten sonra, başarılı bypass sayfasını göreceksiniz. Üçüncü ipucu, iCloud kilitli iPhone'un kilidini DNS ile ücretsiz açmaktır. Bu ipucunun %100 etkili olmadığını lütfen unutmayın. iPhone'unuzu fabrika ayarlarına sıfırladıktan sonra, ağ bağlantısı ekranına gelin ve iPhone'unuzu bir Wi-Fi ağına bağlayın. Ağ adının yanındaki i simgesine tıklayarak ayar menüsünü açın. Sonraki ekranda DNS yapılandır seçeneğine tıklayarak iPhone'unuzun DNS sunucularını değiştirin. Bulunduğunuz konuma bağlı olarak aşağıdaki DNS sunucularından birini girin. Son olarak, geri dönün ve ekrandaki istemi takip etmeyin. Tekrar geri tuşuna basarak DNS sunucusu ekranını göreceksiniz. Daha sonra ekranda bulunan seçenekleri yapılandırabilirsiniz. Umarım artık sorunu başarılı bir şekilde çözebilirsiniz. Eğer kanalımıza yeniyseniz, lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.